Antik çağda Karaburun Yarımadası'nın adı Mimas idi. Ben ilk Karaburun'a yerleştiğimde, yani 17 yıl oldu. Mimas yani Türkçe gibi gelmiyor. <laughs> Biraz sordum sağa solda, Mimas hani nereden, nasıl? Ondan dendi ki bu bir rüzgar tanrısının adı. Ve ben eskiden lise, yani orta ve lisede klasik bölüm dediğimiz Latince, eski Yunanca bölümünü bitirdim. Haftada 7'şer saat o dillerle uğraşıyorsun. Dolayısıyla tabii şeyin anasını öğreniyorsunuz, mitolojinin anasını. Ondan sonra öyle bir rüzgar tanrısı yoktu. Yani şey var, Eolus var, Borealis var, Zephyrus var. Fakat Mimas diye bir şey yok. Bunun üzerine Google'a gittim. Ondan sonra müthiş ve bu yöreye ait olduğunu ve bunu kimse bilmiyor. Bu yöreye ait olduğunu bir mitolojik öykü buldum. Öykü şu. Şimdi öykünün tabii oradaki kronolojik sıralamasında birazcık şey, çok ciddiye almayacağız. Çünkü öyküydü. Fakat Zeus'tan önce, Zeus ve onunla beraber Pantheon'da oturan tanrılar ve tanrıçalarla beraber ailesiyle önce Gaia diye bir tanrıça vardı. Bütün dünyaya anaç, toprak ana, yani Kibele gibi. Ve bütün dünyaya hakim olan oydu. Onun kocası yaramazın teki Uranüs. Ha bir tecavüz ediyor kadını. <laughs> Yani bunu öyküleri okuduğun zaman bunu anlıyorsun resmen.
Merhaba abi.
Ondan sonra şimdi çünkü zaten sürekli bunu yaptığı için sonunda oğullarından Kronos tarafından, ki o da Zeus'un babasıydı, hadım ediliyormuş.
Buldum buldum. Ha, yerini buldum.
O babasını hadım ediyor ki annesini rahat bıraksın artık diye. <laughs> Öyle şeyler var.
O da
Neyse. <laughs>
Bip.
Hain evlat.
Esas <laughs>
Abi sorun sorun.
şimdi bu Gaia ve Uranüs'ten bir çocuk olmuş. Dediğim gibi bir tanesi Kronos, Zeus'un babası.
Tamam sorun değil.
Orada yani hikayeler çok müthiş aslında o açıdan da baktığımız zaman. Bir de iki grup çoklu bebek doğmuş. Ama böyle 300, 400, 500 de değil. 100 tane birden. Böyle.
Haydi bre.
Yani böyle
Efsane bu ya.
Hikaye bu ya.
bol kepçe. <laughs> Ondan sonra adam demiş ki vay ben neymişim. <laughs> Neyse.
40 ayağı duydum ama.
Bizim Muhammed'den de daha şey hızlıymış desene.
Bu birinci grubun adı
Allah.
Titanlardı. Ve bunlar devdi. Titan İngilizce. İkinci grubun adı Gigantlardı. Bunlar da devdi. Şimdi bu Titanlar delikanlı olmaya başladıklarında bir hayli dünyada böyle yani çok haylazlardı böyle. Ve bir sürü doğal afetlere sebep oluyorlar. İşte zelzeleler, toprak kaymaları, kasırgalar, su baskınları, yanardağ püskürtmeleri. Yani aklınıza gelebilecek bütün doğal afetleri, marifetleri bunlarda varmış. Aha. Ondan sonra tabii annelere gayet çok rahatsız oluyordu bundan.
Aynen öyle.
Çünkü dünya bir türlü rahat edemiyordu. Dünyadaki insan o yani kul üretemiyordu, mutlu olamıyordu, doyuramıyordu kendini vesaire. Bu arada Zeus de doğmuştu. Yani Kronos ve Rhea'dan. Ondan sonra o biraz böyle biraz böyle 16 yaşlarında gibi bir delikanlı düşün. Ve bir gün babaannesi ve anneannesi <coughs> Titanları ona şikayet ediyor. Ya diyor sen senin gibi olabilselerdi, sen aklı başında birisisin falan. Ondan sonra hep insanlar için iyi şeyler yapmaya çalışıyorsun falan. Ya sen dedi onlara bir ders versen mi? Peki dedi. Ve bir tane 12 yıl süren bir Titanomahi diye Titanlara karşı Zeus ve etrafındaki tanrılar ve tanrıçalar, burada tekrar ediyorum kronolojiye fazla bakmayın ama öyle anlatılıyor şeyde. Onlara karşı bir savaş başlıyor. En sonunda Titanlar saf dışı bırakılıyor ve bir daha bunlar bir şey yapmasınlar diye yer kürenin ortasında bulunan bir zindan, Tartarus adında bir zindana konuluyor bu. Şimdi Gaia ilk zamanlarda çok memnun kalıyor bundan. Pek mutlu oluyor. Dünya tekrar kendine geliyor. İnsanlar ekiyorlar, biçiyorlar, dünya doyuruyorlar. Fakat belli bir zaman sonra şey de ifade etmeye başlıyor Gaia. Bu çocuklarımı bir daha asla görmeyeceğim. Tabii Zeus'un birazcık fazla ileri gitmiş olduğunu düşünmeye başlıyor. Bunun üzerine bu sefer Zeus'u şikayet ediyor. Titanlara. Yani arkadan gelen o ikinci gruplar.
Ve yine bir tane savaş başlıyor Zeus'le tanrılar, tanrıçalar ve gigantlar arasında. Yine 3 yıl sürüyor Gigantomaki adında bir savaş. Ve bir gün gigantlardan bir tanesinin adı Mimas. Bu gigantların da tasvirleri bacakları ya iki tane yılan başı gibi ya da kertenkele gibi çok güçlüler, inanılmaz büyük sakalları varmış, böyle kıvır kıvır saçlar. Biliyorsunuz antik çağda saç, yani saçta şey vardı, kuvvet vardı, kudret, güç vardı. Ondan sonra <laughs> size laf atmıyor. Ben bakmadım bile size. Siz bir şey söylememiş olsaydınız. <laughs>
En kudretlisi Engin bak.
Yani antik devirde yaşasaydınız yanmıştınız.
Yanmıştık aynen öyle.
Ondan sonra
Ne var?
Bir tek bıyık var abi. O da evlilikten geliyor.
ve bir gün bu Mimas buralarda Zeus ve Atina'yı koruyan tanrıça Atina'yla beraber bunlar burada savaşıyorlar.
Ovacık'ta mı?
Bilmiyoruz. Yani yarımadada bir yerde. Ondan sonra Mimas kocaman kocaman devasa kayalar koparıyor dağlardan. Onların üstüne atıyormuş falan. Ve az daha Zeus ve Pallas Athena öleceklerdi. En sonunda Hephaestus adında bir tanrı, ateşin, demircilerin tanrısı, o koşa koşa gelmiş ve Mimas'ın üstünde çok çok sıcak bir alışım atmış. Bakır, çelik ve demirden oluşan bir alışım. Ondan Mimas yanarak ölüyor ve bir daha asla dirilenmesin, yani dirilmesin, ayağa kalkmasın diye bunu Akdağ'ın altına gömüyorlar.
Bu kayanın altına gömüyor. <laughs>
Şimdi burası, bu çok enteresan bir şey.
Demir fazla.
Burada resmen jeolojik adanın, yarımadanın resmen jeolojik oluşumu anlatılıyor. Çünkü yarımada çok çok önce, kaç milyon yıl önce bilmiyorum, bakılabilir. Bir volkanik evre yaşamış. Onu yaşamış. İşte bu alışım magmadır. O şeydir, budur. Ondan sonra şeylerle yarımada bayağı ters üst edilmiş. Zelzelelerle. Yani onu şeyden biliyoruz. Mağaralardan. Çoğu mağaralar burada dikeydi. İşte yatay değildi. Ve ters üst olmuş oldu. Yani bunu bilim adamları söylediler. Ve bu olay bunu anlatıyor. Ben anlamam.
Teşekkür ederiz güzel
Yıldırımın
Çok teşekkürler.
anlatımlarınız için.